Bu da yakınların, akrabalarda der ya, yakınım kim oydu gözünü, yakınım oydu gözümü. Bu da yakınlara yazdım. İnsanın en yakını daha çok zarar veriyor insana. Öyle bir tahmin izlemim vardı. Onun için buna da bu şiiri yazdım. Kan bağı kıskanır, tek dost Allah'tır. Bakayım nasıl yazdım, yorumda bekliyorum. Yerden yere vurarlar çekiştirerek. Kalpten haset varsa der küçümserek. Yüzüne gülerler hep kötülükler, kötülerek. Yüzüne gülerler hep kötülerek. Kan bağı kıskanır, tek dost Allah'tır. Allah verdiğine derim odakla. Sözleri yargı mı, okum mu bilmem. Sözleri yargı mı, oku mu bilmem. İnsanlar seçmedim, yaralı gönlüm. Kan bağı kıskanır, tek dost Allah'tır. Gökçeoğlu der ki, gördü bu gözler. Kıskanlar küpüne zarar vererler. Var hayatta bil ki irade senin, kan bağı kıskanır, tek dost Allah'tır. Benim bu videomun altında abone ol yazıyor. Tıklayın, abone olun. Her video yüklediğimde sayfanıza geliyor. Allah'a emanet olun.